Üzgünüm, fakir öldü. Elimizden geleni yaptık ama onu kurtaramadık. Mermi kalbine denk gelmiş. Maalesef ki her şey için artık çok geç.
İntikamını alacağım fakir. Sana bunu yapanlardan hesap soracağım. Kardeşimi elimden alanlar bunun bedelini ağır ödeyecek. Bugün yapacaklarımızdan kimsenin haberi olmamalı. Kardeşim fakiri öldürdüler. Bunun intikamını da ben alacağım. Bunu yapanları bulup bize yaşattıklarını yaşatacağız. Benimle misiniz aslanlarım?
Emrindeyiz patron.
Emrindeyiz patron.
Güzel. Onların mekanını biliyorum. Gidelim ve mekanlarını başlarına yıkalım. Uzun uğraşlar sonucu saldırı yapan kişilerin mekanını bulduk. Ve şu anda önündeyiz. Hazır olun. Hepsi içeride. İşaretimle ateş etmeye başlayacaksınız. İçeride bulunan herkesi öldürün. Ateş! Silahları alın. Saldırı var. Dışarıdakilerin hepsini öldürün. Biri bile sağ kalmasın.
Sayıları çok fazla.
Hayır, Fatih abim vuruldu. Öldürün şunları. Dikkat edin, vurulmayın. Ateş etmeye devam edin. Gördüğünüz herkesi vurun. Onların da sayıları çok fazla, dikkatli olun. Aa, Allah kahretsin. Hadi aslanlarım, çoğunu vurdunuz. Son üç kişi kaldı.
Son iki kişi kaldı.
Kaçmalarına izin vermeyin sakın. Onları da indirin. Hı, olamaz. Vurun artık şunları.
Patron gitmemiz lazım. Adamların hepsi öldü. Hadi patron.
Ne yani, kaçacak mıyız?
Patron yapacak bir şey yok. Adamlarımızı indirdiler. Hadi hadi dikkat et, vurulma.
Tamam tamam geliyorum. Hayır, kaçamayacaksınız. Hı. Aa, vuruldum. Beni bekle. Aa, bacağımdan vuruldum. Hayır, kaçmalarına izin vermeyin. Bulun onları. Kim oldukları önemli değil. Şu kaçan iki kişiyi de öldüreceksiniz.
Merak etme patron, hiçbir yere saklanamazlar.
İkisini de bulacağız.
Düşün peşlerine. Gözünün yaşına bakmayın. En yakın sadık korumam Fatih abimi vurdular. Bunun hesabını ödettireceğim ikisine de.
Patron, büyük mafya grubunun sahibine saldırdık. Neden söylemedin bize? O adam çok tehlikeli patron, peşimizi bırakmayacak. Bu şehirde kalamayız, kaçmamız lazım.
O adamdan korkan onun gibi olsun.
Hı? Kerem şuraya bak.
Ne oldu? Zengin, bu ne hal, ne oldu sana?
Ha, yaralıyım Kerem komiser. Vuruldum. Öylece duracağımı düşünmüyordun değil mi? Fakirin intikamını alacaktım tabii ki.
Zengin ne yaptın sen? Bu işi bize bırakmalıydın. Neden karışıyorsun? Fakiri öldürenler büyük mafya grubunun sahibi. Çok tehlikeliler. Biliyorduk zaten. Biz özel bir operasyon düzenleyecektik. Ne yaptınız siz?
Bir anlık öfkeyle oldu her şey. Sinirlerime hakim olamadım.
Patron, saldırı yapanlar şu anda karşımda.
İkisini de öldür.
Bakın bu adamlar çok tehlikeli. Peşinizi bırakmayacaklar. Saklanmalısınız.
Hı, ne oluyor?
Olamaz, saklanın çabuk. Keskin nişancı var. Tamam, indirdim onu. Zengin, burada kalamazsınız, çok tehlikeli. Gördüğün gibi şimdiden adamlarını yollamaya başlamış bile.
İyi de ne yapacağız Kerem komiser? Şehirden gidemeyiz ki.
Güvenli kaleye gidelim. Orada güvende olursunuz.
Zengin, sadece sana değil ailene de zarar verebilir bunlar. Gitmek zorundasınız.
Tamam tamam gidelim.
Kemal abi, al sen şu silahı. Zenginleri şehirden çıkart ve güvenli kaleye götür.
Tamam Kerem, merak etme.
Dikkatli olun lütfen. Siz şehirden gittikten sonra biz de şu mafyanın peşine düşeriz.
Hadi hadi gidelim bir an önce. Tekrar adamlarını gönderebilir. Bizimkilere haber vermemiz lazım. Hazırlansınlar. Hep birlikte gideceğiz bu şehirden.
İnşallah güvenli bir şekilde çıkarlar şehirden. Bu mafya çok sıkıntı ve çok tehlikeli. Zamanında onu öldürmediğim için pişmanım.
He? Kim o? Kim geldi?
Benim aşkım benim.
Zengin, ne oldu sana?
Şehirden gitmek zorundayız. Fakiri öldürenler şimdi bizim peşimizde. Burada güvende değiliz. Hadi hazırlanın, gidiyoruz.
Güvenli kaleye gideceğiz. Orada güvende olacaksınız, merak etmeyin. Hadi hadi, evin içindeler. İndirelim şunları.
Dur dur, yavaş ol. Tek bir şansımız var, dikkatli olalım.
Evet, işte içerideler. Başlıyoruz hadi.
Zengin, şehir dışında güvende olacak mıyız, emin misin?
Hı? Yere yatın çabuk.
Siz saklanın. Tamam, hallettim.
Kızım iyi misin?
Anne, ben çok korkuyorum.
Hadi hadi gidelim buradan. Daha fazla zaman kaybedemeyiz, peşimizdeler.
Çabuk çıkın dışarı.
Tamam tamam hadi binin şu arabaya. Sığarız herhalde hepimiz.
Sığarız sığarız, merak etmeyin. Hemen güvenli kaleye gidiyoruz hadi. Bakın, bizi kimsenin takip etmemesi lazım. O yüzden çok hızlı süreceğim. Güvenli kalenin yerini bulmamaları lazım.
Tamam Kemal abi, gidelim bir an önce buradan hadi.
Eğilin, ateş ediyorlar. Kaçtığımızı anladılar bunlar. Kafanızı eğin, vurulmayın. Etrafımızı sarmışlar. Şehirden çıkmamıza izin vermeyecek bunlar.
Kaçmalarına izin vermeyin. Patron gebertir yoksa bizi.
Lastiklerini ateş edin. Durdurun şu arabayı.
Tamam tamam, kurtulduk galiba.
Hı, herkes iyi mi?
Takıl peşlerine. Sakın bırakma peşlerini. Arabaya ateş edin. Vurun şunları.
Sıkı tutunun, ateş ediyorlar. Manevra yapıyorum. Kafanızı eğin, sakın kaldırmayın kafanızı. Çıkartacağım sizi bu şehirden.
Hadi vursanız artık şunları.
Kaçtık sayılır. Şu arkamızdakileri de atlattığımız zaman rahatlayacağız iyice. Biraz daha hızlanacağım. Siz kafanızı sakın kaldırmayın.
Beceriksiz herifler, vursanız da şu arabayı. Kaçıyorlar.
İşte geldik. Bu güvenli eve giremeyecekler, merak etmeyin. Peşimizdekileri de atlattık bir şekilde ama hala takip ediyor olabilirler. İşte tam olarak burada duracağız. Şimdi buradaki asansörü çalıştıracağım.
Ne asansörü Kemal abi?
Siz bekleyin burada, görürsünüz az sonra. Asansörün gizli düğmesi buralarda olacaktı.
Hadi Kemal abi lütfen hızlı ol.
Tamam tamam, geldim.
Ben hiçbir şey anlamadım. Ne yaptın sen orada?
Hadi hemen şu gizli eve girelim artık. Bunlar hala peşimizde olabilir.
Tamam tamam geldim. Şimdi asansör çalışacak, merak etmeyin. üç, iki, bir. İşte iniyoruz aşağıya. Burası gizli eve doğru giden tünele çıkacak. Bu gizli geçidi yeni yaptırdım. Kimse bilmiyor. Peşimizdeki adamlar da umarım bizi görmemişlerdir. Yoksa gizli eve ulaşabilirler. Neyse, üst kısımda kapandığına göre artık içeri girebiliriz.
Kemal abi güzel düşünmüşsün de yukarıdaki sudan yüzerek geçer bunlar. O zaman ne yapacağız?
Oğlum o su değil ki, aslında asit. Asitli bir su tasarladım. Eğer ki içine girerlerse hepsi ölür. Eğer ki o su gibi görünen asidin içine girerlerse ölürler. Zaten orayı geçseler bile güvenli evimizden içeriye giremezler. Çünkü bu evin özel gizli sistemleri var. Merak etmeyin, şu anda burada güvende olacağız. Hadi gelin artık, araba burada kalsın. Biz de şuradan yukarıya çıkalım.
Benim bacağım hala ağrıyor ama neyse ki kanıma durdu.
Üst kata doğru gelin hadi. Sizi bir üst katta bekliyorum.
Bu tarafa doğru geldiler ama şimdi neredeler bunlar? Bir anda göz önünden kayboldular. Şurada bir yer var. Acaba oradalar mı?
Gelin buraya hadi. Allah kahretsin, bulmuşlar bizi. Hala takip ediyorlarmış. Umarım gizli geçidi görmemişlerdir. Yoksa yanımıza kadar gelirler valla.
Kemal abi ne diyorsun, sence gördüler mi gizli geçidi?
Gizli geçidi gördüklerini sanmıyorum. Orada öylece bekliyorlar baksanıza. Ama tabii ki içeri girmeye çalışacaklar. Çok dikkatli olmalıyız.
Ulan o lazerden yapılmış güvenli eve gittiğinizde bizim oraya gelemeyeceğimizi falan mı düşünüyorsunuz? Şunlara bak, çocuk gibi saklanıyorlar.
E ne bekliyoruz? Ateş edin de vurun şunları. Hemen camın arkasındalar. Buradan vurabilirsiniz.
Evet doğru diyorsun, bir deneyelim. Hadi dostum ateş et. Bakalım camlar kurşun geçirmez mi?
Olamaz Kemal abi, ateş ediyorlar.
Korkmayın, camlar kurşun geçirmez. Böyle güvenli bir ev yaparken tabii ki buna da dikkat ettim. İsterlerse sabaha kadar ateş etsinler. Korkmanıza gerek yok, bu camlar kurşun geçirmiyor.
Ben gidiyorum. İçeri gireceğim.
Hayır dur sakın! Ne yaptın sen? Bu normal bir su değil. Kokusundan belli asit kokuyor. Ne yaptın sen? Onu kaybettik. Yavaş yavaş yok oldu. Asitli su resmen onu eritti.
İşte gördünüz mü? Asitli suya atladı enayi.
Resmen suyun içinde eridi.
Şimdi telsizle diğerlerine haber veriyorlar. Burada bayağı bir kalabalık olacaklar anlaşılan. Bu kaleden çıkamayacağız ama korkmanıza gerek yok. Onlar da içeri giremeyecekler. Kalenin içinde bize bir ay boyunca yetecek kadar erzak var. Korkmanıza gerek yok.
Patron yerlerini bulduk ama buraya gelmeniz gerekiyor. Güvenli bir kalede saklanıyor bunlar.
Şunlara bak nasıl da bakıyorlar oradan korkak tavuklar. Bekleyin ulan az kaldı. Gireceğiz oraya.
Efficient, precise, and intelligent. That's the C H L B Horizontal Premade Bag.
Bekleyin ulan, az kaldı. Gireceğiz oraya. Saklanın bakalım şimdilik.
Tamam tamam geliyoruz, merak etmeyin.
Tamam patron, burada sizi bekliyoruz.
Ben her ihtimale karşı eve giriş köprüsünü de kapatacağım şimdi. Elimdeki kumanda sayesinde tüm evi kontrol edebiliyorum.
İşte geldi bizimkiler. Umarım hazırlıklı gelmişlerdir. Patron hoş geldiniz. Bahsettiğim köprüden getirdiniz mi?
Getirdik getirdik, merak etmeyin. Hazırlıklı geldik tabii ki. O güvenli kaleye gireceğiz. Kemal abi şunlara bak, ne yapıyor bunlar? Yanlarında köprü getirmişler. Karşıya geçmek için köprü koyuyorlar.
İstedikleri kadar karşıya geçsinler. Eve giremezler, merak etmeyin.
Kemal Bey, biz yine de dikkatli olalım.
Hadi yürüyün, geçin şu köprüden. Bakalım şimdi bizi nasıl durduracaksınız?
Giriş köprüsü kapanıyor.
Ulan siz orada ne zamana kadar saklanacaksınız? İlla ki çıkacaksınız dışarı. Ne yapacaksınız orada? Ölene kadar orada mı yaşayacaksınız?
Sıkıysa yaklaşın eve de tüm mekanizmaları çalıştırayım da görün.
Hey gidey, siz bizi çok basite almışsınız. Biz bu tarz tuzakları yemeyiz. Kemal abi ne yapıyoruz şimdi? Plan nedir? Bunlarla böyle akşama kadar bakışacak mıyız?
Hayır, tabii ki bakışmayacağız. Şu anda korumasız durumdalar. Şimdi biz yukarı çıkıyoruz, hadi. Şunları bir şoka uğratalım.
Barbie siz burada kalın.
Tamam tamam biz buradayız.
Aha, bunlar bir yere gidiyor. Nereye gidiyorsunuz lan, gelin. Daha yeni başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, herkes bir tane minigun'ın başına geçsin. Hadi zengin. Ve ateş edin şunlara. Vurun hepsini.
Hı, olamaz, siper alın.
Öldürün hepsini. Bakalım şimdi ne yapacaksınız?
Kaçmalarına izin vermeyin, hepsini vurun.